Evet sevgili öğrenciler, bugün 7. sınıflarla ilgili yeni bir videoya başlıyoruz. İlk dersimizde tam sayılarda toplama işlemi yapacağız. Tam sayılarda toplama işlemi yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onlara bakacağız. Birinci olarak özelliğimiz aynı işaretli sayılarda toplama işlemi yapılırken sayıların mutlak değerleri toplanır ve sayılara ortak işaret verilir. Yani pozitif sayılarda sıkıntı yok. Normal toplama yapıyoruz. Bizim burada sıkıntı çektiğimiz kısım negatif işaretlilerde olacak. Şimdi bakalım <clears throat> 4, 3 daha ne yapar? 4, 3 daha 7 yapar. İşaretler artı olduğu için ikisinde de artı 7. 8, 3 işaretler eksi diye çıkarma yapmıyoruz. Topluyoruz. 8, 3 daha 11 diyoruz. Bakın burada diyor ki mutlak değerleri toplanır ve sayıların ortak işareti yazılır. O yüzden eksi ikisinde de ortak. 6, 2 daha 8. İkisinde de eksi olduğu için eksi 8 yazıyoruz. 8, 12 daha 20. İşaretler artı olduğu için artı 20. Eksi 8 artı eksi 14. Toplamamızı istemiş. 8, 14 daha 22. İşaretler eksi olduğu için eksi 22. Şimdi burada sıkıntı yok zaten. Burasını biliyoruz her türlü. Sadece işaretlilere dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim. Acaba işaretlerin ikisi de farklı olsa nasıl işlem yapacağız? Yani ters işaretli sayılarda toplama işlemi yapılırken sayıların mutlak değerleri büyük olanından küçük olanı çıkarılacak ve mutlak değeri büyük olanın işareti yazılacak. Yani sayının büyük olanın işaretini koyacağız. Şimdi mesela 8 artı 8 eksi 4. Şimdi baktığımızda işaretler birbirinden farklı. Ne diyor bize? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkar diyor. Yani bunu bir pozitif sayı gibi düşün. İkisinin de aynı işaret olduğunu düşün. Çıkarma işlemi yap diyor. Yani 8'den 4'ü çıkar diyor. 8'den 4 çıktı 4. Sonra diyor ki hangi sayı büyük ise, yani hangi sayı büyük ise onun önündeki işareti yaz diyor. Hangi sayı büyük? 8 büyük. Önündeki işaret artı olduğu için artı 4. Yine yapalım. 10, artı 12 artı eksi 5. Yani bunu ne yapmamızı istiyor? Artı 12.
Artı 12 olduğu için 5'ten eksi 5'i çıkaracağız 12'den. Farklı işaret. 12'den 5 çıktı. 7. Hangi sayının işareti büyük? Hangi işaretin sayısı büyük? 12 büyük. Artı 7. Buraya bakalım. Eksi 15 artı 4. Şimdi eksi 15 artı 4 dediğimize göre 15'ten 4'ü çıkartacağız. Neden? İşaretler farklı. 15'ten 4'ü çıkardım. 11. İşaret hangi sayının büyük? 15 büyük. İşaretini eksi. Bakın işareti yazarken şuna dikkat ediyoruz. Hangi sayı büyük ise onun önündeki işaret yazılır. Artı 18 artı 24 demeyelim buna, eksi 24 diyelim çünkü farklı işaretteyiz. Artı 18 eksi 24. 24'ten 18'i çıkartacağız. 24'ten 18 çıktı. 6. Hangi sayının işareti? Büyük olan sayı nerede? Burada işaret bu. Eksiyi yazdık. Devam ediyorum. Artı 12 eksi 8. 12'den 8 çıkardım. 4. İşaret pozitif olduğu için artıyı koydum. Eksi 14 artı 14. Yine işaret farklı. 14'ten 14'ü çıkarmamı istiyor. Cevap 0. 0 etkisiz olduğu için bunun önüne artı da koysan eksi de koysan fark etmez. Çünkü sonuç zaten 0. Ne negatiftir ne pozitiftir. O yüzden bunu da ne yapmış olduk? Yazmış olduk. Şimdi acaba biz tam sayıları sayı doğrusunda nasıl gösterebiliriz? Ona bakalım bir de. Şöyle silelim burayı. Acaba tam sayıları sayı doğrusu üzerinde nasıl gösterebiliriz? Mesela diyelim ki artı 3 artı, önce aynı işareti yapalım. Artı 3 artı 4. Şimdi bu pozitif olduğu için şuraya ben sıfırımı koydum. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 devam etmem gerekiyor. Sonucu biliyorum zaten 7 olduğunu. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. İlk önce artı 3. Artı 3 nerede? Sıfırdan başladım. Artı 3'e. Buradayım. Sonra buna artı 4 daha ekleyeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4. Şuradan tuttum.
Artı 4. Şimdi bakalım. Sıfırdan kaç birim uzakta? 7 birim uzakta. Evet. Ne kadar? Artı 7 birim uzakta burası. Bir tane daha yapalım. Bu sefer eksi 3 artı eksi 5'i yapalım. Yine sayı doğrumuzu çiziyoruz. Şurasını 0 alıyorum bu sefer. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7 ve eksi 8 aldım. İlk önce ne diyor bana? Eksi 3'e git. Eksi 3'e gidelim. Tuttum. Eksi 3'e geldim. Burası. Noktamı koydum. Sonra buna ekle diyor. Nereye? Eksi 5 tane daha ekle. 1, 2, 3, 4, 5. Yani şuraya kadar getir diyor. Eksi 8'in olduğu yere. Şimdi bakalım. Sayı sıfırdan ne kadar uzaklaşmış? 8 birim. 8 birim. Ama ne tarafa gitmiş? Negatif tarafa. Negatif tarafa gittiği için eksi 8. Bir de farklı işaret deneyelim. Şimdi işaretler aynıydı. Bir de işaretleri farklı yapalım acaba. Nasıl olacak? Hemen ona bakalım. Mesela artı 3 artı eksi 5. Şimdi buna bakalım. Şöyle bakalım. İşte şuraya bu sefer 0 koyacağız. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. İşte 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakalım. İlk önce ne diyor? Bana diyor ki artı 3'e git. Artı 3'e. Sıfırdan başla diyor. Artı 3'e git. Gitti. Koydum noktamı. Sonra diyor ki 5 birim, eksi 5 birim geri gel. Yani 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim. Yani bu da buradan tuttu. 5 birim geri geldi. Neden? Eksi 0, eksi bu tarafta. Geri gelmemi istiyor negatif. Şimdi biraz önce diyorduk ki sıfırdan uzaklığına bakmamızı istiyor. Şimdi sıfırdan uzaklık kaç birim? Şöyle 2. 2 birim. Önündeki işaret sıfırın bu tarafında olduğu için eksi 2. Zaten de sonucumuz eksi 2 çıkacak. Tamam mı? Bu aynı şekilde diğer türlü de olur. Mesela eksi 5 artı 7 birim yapsak.
Buna bakmaya çalışsak bu da aynı. Bu sefer de pozitif yönde bir durum yapar. 3, 4, 5, 6, 7 diyelim. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi devam edelim. Ne diyor? Eksi 5'e gel. Tuttum. Eksi 5'e geldim. Durdum. Sonra diyor ki 7 birim ileri git. Neden ileri? Pozitif. 7 birim girdim. Eksi 5 gelmişim zaten. 2 de şuradan koydum. 7 birim burası. Yani tut diyor. Şunu şöyle yapalım. Şöyle 7 birim ileriye git. Sıfırdan tuttum. Kaç birim ileri gitmişim? 2 birim ileri gitmişim. O yüzden yine bunun cevabı nedir? Artı 2. Şimdi bir de bu toplama işlemini pul yöntemiyle yapalım. Son olarak da toplama işlemini pul yöntemiyle yapacağız. Yani pul yöntemi dediğimiz ifade şu. Mesela diyelim ki artı 3 artı 2 sonucunu soruyor. Ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Hemen şöyle bir kutu çiziyoruz. Artı 3 tane diyor. 1 artı, 2 artı, 3 artı. Artı. Pul yöntemi bu. Başka bir şey değil. Artı, artı. Sonucumuzda da kaç tane artımız oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane artımız oldu. Peki işaret farklı olursa nasıl yapacağız? İşaret farklı olursa artı 3 artı eksi 5. Buna bakalım. Burada da yine aynı sistem. Şöyle tutuyoruz. İşte 1 artı 2 artı 3 artıyı koyduk. Artı şöyle çizdik. İşte 1 eksi, 2 eksi, 3 eksi, işte 4 eksi, 5 eksiyi çizdik. Sonuç bölümünde de şunu yapacağız. Şöyle önce çiziyorum. İşte kaç artımız var? 3 artımız var. 1 artı, 2 artı, 3 artı. Bunların yanına 3 tane de eksi koyuyoruz. Bunları alıyoruz. Bunları alıyoruz. Gönderiyoruz. Yani buradan atıyoruz ve 2 tane eksimiz kalıyor. Nötrleme gibi düşünelim. İşte eksiyle artı birbirini nötrledi. Bu ikisi, bu ikisi, bu ikisi eşleştiler. Eşleştiler bunlar. Bunlar dışarıda kaldı. Eşleşen kutudan atıldı. Hani mesela Oyun vardır. İşte aynı resimleri buldun mu onun kartları, o oyunları alırsın, taşları kenara atarsın. Bu da aynı yöntem. Evet, tam sayılarda toplama işlemi bu şekilde. Bir sonraki ikinci dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.